Herkese merhaba. Bugün sizlere Daytona K otuz beş yaka mikrofonunu tanıtacağım arkadaşlar. Daytona K otuz beş yaka mikrofonu Torima K dokuz ile birebir aynı kutu yapısına sahip ve aynı özellikleri barındırıyor. Yine burasında tek mikrofonlu veyahut da çift mikrofonlu olarak alabileceğinizi gösteren ibare var. Ayrıyetten Torima K dokuzdan farklı olarak buradaki alıcımız üç buçuk milimetrelik jack girişine sahip. Dolayısıyla cep telefonları, tabletler, bilgisayarlar, hatta, e, amfiler, mikserler gibi diğer ses kaynaklarına da direkt giriş olarak kullanabilirsiniz. Evet, kutumuzun arkasında yine aynı şekilde tak kullan, yirmi metre mesafe gibi ses özelliklerini anlatan ibareler bulunmakta. Kutumuzu açtığımızda bizi bir adet İngilizce ve Çince olan kullanım kitapçığı, iki adet K otuz beş yaka mikrofonumuz, bir adet de alıcımız bizi karşılıyor. Kutunun içine bakalım, başka bir şey var mı? Ve burada da bir adet U S B tip A'dan U S B tip C olan şarj kablomuz mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonlarımıza döndüğümüzde Torima K dokuz mikrofonlarla birebir aynı şekle sahip neredeyse. Gördüğünüz gibi, hatta Torima K dokuz bir tane mikrofon alalım. Evet. Bu sol elimde tuttuğum Torima K dokuz, şu ön kısmı yuvarlak. Bu Torima K, e, Daytona K otuz beşteki mikrofonun önü ise kare. Ve pop filter'ı biraz daha büyük. Torima K dokuzun, K otuz beşinki biraz daha küçük. Evet. Diğer şekil şemal olarak Torima K dokuzla birebir aynı. Gördüğünüz gibi klipsler, açma kapama tuşları, şarj girişlerine varasıya her şey aynı. K otuz beşte Torima K dokuza göre eklenen tek bir özellik, açma kapama düş-, tuşuna bir kere bastığınızda noise cancelling özelliği açılması. Bu da ne demek? Dış çekimlerde dış gürültüyü engelliyor arkadaşlar. Torima K dokuzda bu özellik yokken Daytona K otuz beşte bu özellik eklenmiş ve çok güzel olmuş. Evet, ürünümüzün alıcısına baktığımızda ise üç buçuk milimetrelik bir jack girişine sahip olduğunu söylemiştik. Bu da ne anlama geliyor? Direkt telefonlarda, tabletlerde bu şekilde takıp kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıyetten böyle mikserler, diğer ses alıcıları, amfiler gibi yerlerde de altı otuz beşlik çivi jackla bu şekilde giriş yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ürünümüzün ağırlığına baktığımızda ise Alıcımız tek başına dokuz gram. Mikrofonlarımız yedi gram ve yedi gram. Evet arkadaşlar, oldukça hafif yapıya sahipler. Dolayısıyla yakanızda hiçbir zaman kullanırken sizi rahatsız etmez. Mikrofonlarımızın ve alıcımızın kullanım süresi full şarjdayken dört beş saat civarında ve sıfırdan yüze şarj olma süreleri de kırk dakika ile bir saat aralarında görünüyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Daytona K otuz beş mikrofon yakamda takılı. Kamerayla arada yaklaşık bir üç buçuk metrelik bir mesafe var. dört metreye yakındır. İç ortamda sesi bu şekilde alıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda bir ana yolun kıyısındayım. K otuz beş yaka mikrofonu bu şekilde yine üzerinde asılı. Ana yoldan gelen araba sesleri bakalım videoda ne şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Daytona K otuz beş kablosuz yaka mikrofonu tanıttım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.